Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda hazırlamış olduğum deprem çantasını size göstereceğim. Ee, biliyorsunuz ülke olarak çok zor bir dönemden geçmekteyiz. Ben hazırlıklı olmak adına bir deprem çantası hazırladım. Şimdi size tanıtmaya başlayacağım içerisindeki ürünleri. Ee, bir adet tuvalet kağıdı. Gerekli olacağını düşündüm. Yani bu peçete olarak da kullanılabilir. Sargı bezleri var. İçerisinde bunların da. Ee, ben ilk yardım çantası almadığım için birkaç bir şey aldım bunlarla ilgili. Siz dilerseniz ilk yardım çantası da alabilirsiniz. Daha kapsamlı olur içerisindekilerle birlikte. Ee, yara bantı var içerisinde. Yara bantı aldım şöyle paket olarak. Tentürdiyot aldım. Ee, pamuk. Gördüğünüz gibi. Artık olmazsa olmazımız e, maskeler ve dezenfektan. Bunlar da içerisinde bulunacak. Bu da çok önemli. Deprem düdüğü. Ben bunu e, yatağımın aslında başına koymak istiyorum. Başucumda tutacağım. Şu şekilde. Ailenin her bir üyesi için aldık bundan. Islak mendil. Zaten bu normalde çantamızda da bulunuyor ve çok gerekli. Islak mendil bulundurdum içerisinde. Devam edelim. Bir adet kolonya koydum. Sonrasında fener. Bu da çok önemli. Çantamın içerisindekileri size göstermeye devam edeceğim. Ee, onun öncesinde şu bilgiyi de vereyim size. Deprem çantası içerisinde bazı evrakları da koyabileceğimiz söyleniyor. Bunların da önemli evraklar olan e, diplomanız olabilir, sigorta poliçesi, kontratlar, kimliğiniz. E, henüz ben içerisine koymadım. Onu da tam kararsızım. Hani orijinalini mi içine koyayım, fotokopisini mi çekip ya da fotokopileri bende kalsın, orijinalini mi çantamızda tutayım. Ondan sonra evrakları da koymayı düşünüyoruz içerisine. Sonrasında birkaç tane böyle, bu da bir çorap koydum. Şu şekilde. Bizlere gerekli olabileceğini düşündüğüm için. Ee, İç çamaşırı. Onu içerisine bırakıyorum. Şu şekilde bir hani battaniye gibi bunları alabilirsiniz. Böyle ince şal falan da içerisine koyabilirsiniz. Bunu aldım.
Sonrasında pet. Bu da kadınlar için önemli. Bu tarz hijyen ürünlerini de bulundurabilirsiniz içerisinde. Bir adet çakmak. Not defteri ve kalem de yazıyor ve bu not defteri içerisine sizler için önemli olan, acil olan telefon numaralarını da yazabilirsiniz. Bulunması açısından önemli. Sonrasında tabii ki en önemlileri su. Böyle su şişelerinden var içerisinde. Evet, devam edeyim. Bir de birkaç yiyecek attım içerisine. Bunlar da olabilir. İşte tuzlu çubuk, şu mısır patlağı. Bu tarz şeyleri siz de kendi yiyebileceğiniz şekilde. Konserve yiyeceklerden de bahsediyor. Onları da koyabilirsiniz. Ben içerisine şu an almadım. Şöyle kuru yemiş falan bunlardan kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde çantanızı sizler de oluşturabilirsiniz. Bunlara ek olarak başka şeyler de eklenebilir. Bunların dışında eğer sizlerin de kullanmış olduğu bir ilaç varsa ilaçlarınızın yedeklerini de deprem çantasının içerisine koyabilirsiniz. Onlar da çünkü çok önemli. Çanta genel olarak bu şekilde. Benim hazırlamış olduğum çanta. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.